Bu yıl aldığımız kararlardan biri oy çokluğuyla asgari ücrette 16 yaş altı ve 16 yaş üstü sınırı uygulamasına son veriyoruz. Bundan böyle tek asgari ücret uygulaması gerçekleştirilecek. Değerli basın mensupları, Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzun 2014 yılında uygulanacak asgari ücreti oy çokluğuyla şu şekilde belirlemiştir. 2014 yılının ilk 6 ayında %5'lik ücret artışı net olarak 846 TL, brüt olarak 1071 TL'ye çıkması konusunda bir karar almış bulunmaktadır. İkinci 6 ay için ise %6'lık bir artış net olarak 891 TL, brüt olarak 1134 TL bekar bir işçi için bu artışlar ön görülmüştür. 2014 yılındaki toplam artış, yani yıllık artış oranı ise %11 düzeyinde ulaşmıştır.